Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size dijital okuryazarlık ödevimi sunacağım. Yani şu an yaptığım aslında kendi kanalım için değil, ödevim için yapmış olduğum bir şey. Konumuz içerik üretme üzerine yapmak istedim. YouTube'a nasıl video yüklenir, işte içerik nasıl üretilir tarzında bir konu seçmek istedim. Ekran paylaşımı. Şimdi içerik oluşturma. Öncelikle gündemi takip etmemiz gerekiyor. Çünkü gündemi takip ettiğimiz zaman yaptığımız videolar, çektiğimiz videolar o an, o hafta içinde atıldığında insanlar en çok hani onları araştırdığı için izlenmesi daha çok görülüyor. Mesela bir örnek vermişim. Zamanında WhatsApp'ın kişisel bilgileri sızdırdığına dair bir söylenti çıktığında herkes işte Telegram'a falan geçtiğinde o zaman çekilen WhatsApp, Telegram adlı videolar, bu konuyla ilgili videolar daha çok izlenmişti. Hatta işte trendlere falan giriyorlar biliyorsunuz. Konuya göre video seçmemiz gerekiyor. İkinci adım olarak içeriği belirlememiz lazım. Ne anlatacağımıza dair işte bilgi sahibi olmamız lazım. Araştırmamız gerekiyor. Hangi kısımlara değinileceğine bakmamız gerekiyor. Üçüncü adım olarak da videoyu çekmeden önce bir prova yapmanız lazım. Ne anlatacağınızı, ne konuşacağınızı kafanızda böyle bir düzenlemeniz lazım. Doğaçlama da yapabilirsiniz bunu ama bazı insanlar hani yapamadığı için, böyle rahat hissetmediği için daha doğrusu böyle bir prova da gerekiyor. Pratik yapılması gerekiyor. Dördüncü adım ise gün ışığı, güneş ışığı diye şey yaptım. Işığın sizin yüzünüze doğru gelmesi gerekiyor. Daha aydınlık videolar çekebilmeniz için. Eğer ki güneş ışığı yoksa ya da o an akşam saatleri ise tripodunuzdan olabilir, yapay ışık olabilir, lambanızı açabilirsiniz. Yine o ışığın size doğru vurması gerekiyor. Arkadan gelirse yüzünüz karanlık çıkıyor. Buna göre de ışığı ayarlayabilirsiniz. Beşinci adım arka planı oluşturmak. <laughs> Ben şu an arka planı oluşturamadığım için mesela Zoom'un bulanık kısmını kullanmaya çalıştım. Zoom'un ayarlarından. Sade ve şık olmalı. Dekoratif ürünler olabilir ama çok abartmamanız lazım. Böyle küçük lambader gibi şeyler oluyor böyle. Onları kullanabilirsiniz. Daha böyle şık görünebilmesi için. Ya da hiç onlar olmazsa da daha böyle daha az, daha sade ama daha güzel. Arkada görünsün, güzel oluyor.
Altıncı adım kamera kadrajı oluşturmak. Kameranın size ortalamasına özen göstermeniz gerekiyor. Mesela şu an benim burayla bura arasında şu kadar bir boşluk kalması lazım. Ben böyle çekersem olmaz. Aşağıda kalırsam olmaz. Bunu siz kendi vücudunuza göre ayarlamanız gerekiyor. Aynı şekilde kendinizi çekmeseniz bile mesela bir manzarayı aldığınızda aynı gökyüzüyle yer, işte yerin altının böyle ikisinin ortada şöyle bir çizgi düşünün. Birbirinin eşit olması gerekiyor. Üstte kalan kısımla altta kalan kısım. Ama üste odaklanmak isterseniz üste doğru çevirirsiniz. Üstü daha fazla alırsınız. Bu şekilde kadraj oranlarına da hakim olmanız gerekiyor. Yakından ya da çok yakından çekerseniz aynı duyguyu veremezsiniz. Çok uzaktan verirseniz seslenemezsiniz. Yine o duyguyu veremezsiniz. İnsanların odaklanması zorlanır. Bu şekilde kadrajı da ayarlamak önemli. Yedinci adımda ise videonun uzunluğu. Mesela şu an benim yaptığım ödevin uzunluğu en az 5 dakika olmalı. En fazlasını söylenmedi. Ama en fazla da yani 10 dakika falan olması gerekiyor. 10-15 dakika. Çünkü çok fazla video uzadığı zaman bu sefer videoda ilk 2-3 dakika çok izlenirken ondan sonra izlenme düşüyor. Çünkü insanlar sıkılıyor ya da işte alacağını hemen alamıyor. O an şey yapıyor. Sürükleyici olmayabiliyor bazen. Bu yüzden videonun uzunluğu da çok önemli. İçerisini sürüklemesi de çok önemli. En az 5, en fazla 15 dedik. 40 dakikalık videoları mesela kimse 40 dakikasını izlemez. Yani çoğu kişi izlemez. Çünkü insanların da kendi işleri var. 8. adım videoda can sıkıcı ya da dolandırılmalı kısımlar çıkarılır. Gerekli müzik ve yazılar eklenir. Yani video kurgusu, editlemesi yapılır. Telif yememek için de telifsiz müzikler seçilmesi gerekiyor. İşte bunu nasıl yapabilirsiniz? Edit uygulamaları var, video editör uygulamaları. Bunlarla işte kes, kopyala, yapıştır. Videonun işte yanlış çektiğiniz yerler olursa onlara baştan böyle bir çıkartma, kesip çöpe atma falan işte bu şekilde. Çok fazla içeriğine girmek istemiyorum. Çok durgun bir yer var mesela ama onu videoda göstermek istiyorsunuz. Nasıl canlandırabilirim diye düşünüyorsunuz. O sırada da bir müzik seçebilirsiniz. Oraya uygun bir müzik oluşturabilirsiniz. Video mesela çok fazla hareketli ama sizin seçtiğiniz müzik böyle daha slow, daha yavaş bir müzik. O zaman da birbirine ters düştüğü için anlamsız olacak. Hani bir hoş gelmeyecek göze ve kulağa. Hareketli bir videoysa hareketli bir müzik. Yavaş bir videoysa daha yavaş bir müzik. Mesela sanatsal videolarda daha böyle şey şarkılar kullanılır. Ne.
Neyse, geçelim. Kurgumuzu ve editimizi de yaptıktan sonra 9. adım video kapağı hazırlama. Yazı tipleri ve renkler uyumlu okunabilir, birbirleriyle uyum içerisinde olmalıdır. Aynı bu grafik tasarlama gibi düşünebilirsiniz. Burada mesela ikinci kapak, bunlar benim kapaklarım bu arada. Bu ev turu videosunun kapağını çok beğeniyorum. Çok da hoş. Yazılar okunuyor. O anki konu mesela belli şu an kapağın orada. Ben görüyorsunuz işte mutfağı gezmişim. Evet, hava almışım, onu bilmiyorum. İşte aynayı falan, salonu gösteriyorum. İşte oraya bir home yazısı, bir evin şeyi, sticker mı denir işte, emojisi, yazıda okunaklı. Tamamen yani ben bu konuyu gördüğümde tamam bu gerçekten evi dolaştırıyor diyebileceğim bir kapak. Ama üsttekine bakarsak üstteki çok fazla, yani çerçevesi falan uyumlu birbiriyle doğru ama yazı olarak arkadaki fonla çok yakın renkler kullanılmış. Uzaktan okunmuyor. Şu an güzel durabilir belki. Yani o da göreceli bir kavram. Bu arkadaki renklerle yazının renkleri aynı olduğu için hoş bir tercih olmamış. Yanlış bir kapak seçimi denilebilir. Geçelim. 10. adımsa ayarlanan videoyu kaydediyorsunuz. Sonra kapağını kaydediyorsunuz. YouTube size bazı belirli bilgileri girmenizi isteyecek ya da videonun açıklamasını yapmasını isteyecek. Bu şekilde o boşlukları doldurmanız gerekiyor. Ne zaman paylaşacağınızı soracak size. Direkt atmıyor. Yani direkt isterseniz direkt atabilirsiniz. Tarihini ayarlamanız gerekiyor. Sonra saatini ayarlıyorsunuz. Bu şekilde etiketlerine giriyorsunuz. Etiket kısmında başlığa uyumlu olması gerekiyor ve açıklama kısmındaki cümlelerden etiketi alabilirsiniz. İşte video yine ne ile ilgili olsun? Evle ilgili olduğunu düşünelim az önceki örnekle. Ev turunda mesela etiketi ne olabilir? İşte öğrenci evi turu, ev turları, işte farklı etiketler de yapabilirsiniz ama videonuzla ilgili olursa aramalarda daha çabuk öne çıkabilirsiniz. Başlıkta çok uzun olmamalı, kısa, büyük harflerle yazılması gerekiyor. Büyük harflerle yazdıktan sonra başlığınızı yanına böyle küçük harflerle küçük bir açıklama yapabilirsiniz. Asıl ana başlık büyük harflerle, sonra işte bir çapraz çizgi ya da bir parantez. Parantezin içinde de o günkü yapılan konularla ilgili küçük küçük kısımlar, hani etiket yapmıştık ya, onlardan bir iki tanesini oraya koyabilirsiniz. Bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim ve kapatıyorum.